Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla beraberiz. İhtiyacım olan on parçayı Temu'dan aldım ve ben bu on parçayı eğer ki e, Türkiye'den alsaydım bana ne kadara mal oldu diye bir e, kafama açıkçası soru takıldı. Ve eğer ki ben bunu Türkiye'de alsaydım bana daha mı ucuza geliyordu? E, bunları Google Lens aracılığıyla bizatihi yani aynı ürünleri e, bizim burada bulmaya çalıştım açıkçası veya bir benzerini bulmaya çalıştım ve fiyatları karşılaştırdım. Çok güzel bir ekran yaptım karşıda. Ürün kutu açılışı da olacak bir nevi. Evet, galiba bu bir saat. Bunu hemen bir açalım. Böyle sırasıyla gitmek istedim açıkçası. Evet, ilk sıradaki saatimiz yani elli dört T L'lik olan saatimiz. Temu'da elli dört T L olan saatimiz. Hemen karşısında da görüyorsunuz Türkiye'deki fiyatı. E, iki yüz on üç T L. Kaç fark var siz hesaplayın artık. dört kat mı? Öyle bir şey. Saatimiz şu. Şöyle. Hemen e, burada pimi de var. Pimi çektiğimizde bakalım çalışıyor mu? Bir deneme yapmak istiyorum açıkçası. Hemen bir bastırayım. Tamam, dönüyor. Ne kadar gösterebilirim size? Evet, çalışıyor. E, bunu açıkçası hediye olarak almıştım. Şimdi evet, ikinci ürünümüze geçelim. E, böyle sırayla gitmek istiyorum açıkçası. Bu da galiba saat olması lazım. Öyle elime geliyor çünkü. Hemen zaten kapalı kutular. Hemen bir açtım. Evet, saat. Şöyle bir açalım. Fiyatını hemen söyleyeceğim size. Saatimiz şöyle hemen size döndüreyim. Hafif güzel bir saat. Bir pimini çekmek istiyorum açıkçası. Çalışıyor mu? Bastıralım. Döndürüyorum size doğru. Şöyle biraz aşağı tutayım. Tamam. Bunu da hediye aldım. E, ve saatimizin fiyatı elli üç T L. Hemen bizde ne kadar olduğuna bakayım. Evet, yaklaşık yüz doksan T L arkadaşlar. Burada ise gene bir e, dört katı bir fiyat var açıkçası maalesef. Şimdi ikinci bir ürüne gelmek istiyorum. E, kameram için küçük bir tripod, telefon da olabilir. Ama ben kameram için aldım. Bazen vlog çekimleri yapabiliriz. Hemen açmak istiyorum bunu. Şöyle ürünümüz. Şöyle şu kadar açılıyor. Tamam, vidası, kamera vidası. Şöyle tutulur. Yani idare eder. Çok böyle sağlam bir yapısı yok ama yani kırmayız da değil mi mantıken? Şimdi bu arkadaşın e, fiyatı Temu'da kırk T L, bizde ise fiyatı yaklaşık yüz elli T L. Yani bu arkadaş yaklaşık yaklaşık üç buçuk kat. Evet, üç buçuk kat maalesef. Şimdi ise bir sonraki ürünümüz arkadaşlar altı adet e, kulak temizleme kiti. Tamam, açtım şöyle. Şöyle şık bir dış kılıfı var. Açıyorum. Tamam. altı adet.
Kulak temizlemek için artık ne işe yarayacaksa ama ben seviyorum böyle e, tuhaf tuhaf fonksiyonları şeyleri almayı seviyorum açıkçası. Şimdi bu arkadaş e, Temu'da yirmi yedi T L'ymiş. E, bizdeki fiyatını hemen e, Google Lens ile aratacağım açıkçası. Google Lens ile ara deyip şunu kutucuk içine alıyorum. Ve e, gene e, aynı sitede kalacağım. elli T L'ymiş. Bu sefer iki katı. Güzel gidiyoruz. Biraz şey, biraz düşüşe yaklaştı açıkçası. Evet, sıradaki ürüne geçelim isterseniz. E, bu üründe çok yönlü bir e, anahtar diyelim. Musluk vesaire herhangi bir şeyi sıkıştırabileceğiniz veya açabileceğiniz bir anahtar. Hemen şöyle kutusundan çıkardım. Şuradan da çıkarayım bir. Oo, güzel. Şöyle bir yapısı var. Şöyle açarız. Çift yönlü. Şurada. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Bakalım bizdeki fiyatı ne kadarmış. Ee, bunu da Google Lens ile aradım açıkçası ve, e, ve buradaki e, sitede iki yüz T L diyor. E, fiyat farkı ne kadar? iki yüze arkadaşlar maalesef gene dört kat fiyat. Şimdi sıradaki ürüne geçelim isterseniz hep beraber. Şunu da böyle hemen şuradan bir açmak istiyorum. Bu bir tablet tutacağı açıkçası. Tabletin her iki yanına yapıştırırsınız. Daha güzel tutmak için, kaymaması için. Tabletin bazı büyük tabletler el yorucu oluyor bir saatten sonra, bir e, zaman diliminden sonra. Hemen bunu da böyle açmak istiyorum. Komple açacağım böyle. Evet. Şöyle. Ben şu şekilde ters çevireyim. İki tarafı da görünüz istiyorum. Silikon bir yapısı var bu arada. Şu şöyle tablete yapıştırılır, arkasından böyle tutulur kaymaması için. Yani şu görselde olduğu gibi arkadaşlar. Evet. Gayet net anlaşıldı galiba. Ve aynı ürünü bulacağız. Gene Google Lens kullanacağız. Evet, Temu'da doksan T L olan ürünümüz arkadaşlar. E, Google Lens aracılığıyla bulduğum sitemizde maalesef ki ve maalesef ki fiyatı sekiz yüz T L. Yani küsuratları hesaba katmayacağım. sekiz katı bir şey yani. Evet, isterseniz hız kesmeden bir sonraki ürünümüze geçelim. Bu seferki çok işime yarayacak olan bir şey. Umarım çalışır bu arada bu. Gerçekten laptopumda e, yani var, çok giriş var fakat yetmiyor bazen e, U S B girişleri. Bir çoklayıcı hap aldım. Bakalım, umarım çalışır ve işime yarar. Şöyle hemen size yakından da göstereyim. Şöyle su çıkar arkadaşlar. Bu Type-C girişine de, bilgisayarın Type-C girişine de, e, U S B girişine de takabilirsiniz. üç nokta sıfır olabilir bu arada. üç tane U S B Noktası, hafıza kartları, jack, Type-C. Şurada bir tane U S B daha var. E, hatta hızlıca ben deneyeceğim, çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir denemek istiyorum. Sonra fiyat karşılaştırma geçeceğim. Çünkü çalışmayan bir şeyi ben niye fiyatını karşılaştırayım, değil mi? Hemen e, Type-C girişinden bir test ettim isterseniz. Şöyle kamerayı yaklaştırayım size, ışığının yandığına dair. Şurada ışığı yandı. Şu ana kadar her şey yolunda. Şimdi ben bir cihaz falan takacağım. Hemen e, çok basit bir örnekten mouse'umun e, U S B girişini bir deneyeyim bakalım oluyor mu olmuyor mu diye. Evet. Şu an mouse çalıştı. Bir an çalışmadı korktum sandım ama şu an çalıştı, ekranda da gördüğünüz üzere. Hatta yaklaştırayım taktığıma dair. Okey. Ama yetmez. Diğer portlara da takacağım. Şu an takıyorum. Bekliyorum. Çalıştı. Okey. Çıkart. Üçüncüsüne takıyorum. Çalıştı. Çıkart. Bir de ucunda bir tane vardı. Totalde dört tane bu arada. Evet. Çalıştı. Evet, şimdi ben bunu Temu'da yüz altmış T L'ye almışım. Ee, bizdeki fiyatı üç yüz yirmi T L'ymiş açıkçası. İki kat bir fiyat var. Ee, şaşırmadım açıkçası. Evet, bir sonraki ürünümüze geçelim isterseniz hızlıca. Hemen bunu bir açayım. Bunu bir zorlayalım biraz. Şöyle açalım. Tamam. Bu da tablet, bilgisayar, klavye vesaire, telefon, hoparlör, kulaklık. Ee, temizlemek için şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum size. Şunu bir uçtan bir çıkaralım. Çıktı. Şu arkadaşı da bir çıkaralım. Bu da çıktı. Tamam. Ucunda süngerimsi bir yapı var. Ee, bunun fiyatı otuz beş T L'ymiş. Temu'dan aldığım şekliyle otuz beş T L. Hemen hızlıca Google Lens'ten aramak istiyorum açıkçası. Şöyle kare içine aldım mı? E, yani açıkçası bir benzerini bulamıyorum bu arada. Yani bir benzeri yok gibi bir şey. Onun için ben bu ürünü kıyak geçiyorum. Zaten e, fiyatı da az açıkçası. E, muhtemelen olsa gene iki katı bir şey olurdu da. Neyse, ben bunu pas geçiyorum ama. Şimdi ise hızlıca isterseniz e, diğer ürünümüze geçelim. Bu seferki ürünüm e, parmaklık. P U B G için parmaklık açıkçası. Yani o bizim olmazsa olmazımız açıkçası. Bunlar olmadan ben oynayamıyorum. Kaç adet almışım? bir, iki, üç, dört adet almışım. Çift bunlar bu arada. Ve çok da güzel bir e, şekilleri var. Ben şöyle yakınlaştırayım size. dört adet aynısı. Birebir aynısı. E, Temu'dan dört çift kırk T L'ye almışım. Burada ise fiyatı, yani herhangi bir bizdeki bir fiyat, herhangi bir tane. Bu arada ben ucuzlarını olabildiğince ucuzlarını seçmeye çalışıyorum. Benzerlerini ve ucuzlarını seçmeye çalışıyorum. Bir çifti altmış T L. Ve ben bunu dörtle çarpmak istemiyorum. Gerçekten dörtle çarpmak istemiyorum. Neyse. Tatatam. R G B masam için R G B renklendirme ışıkları. Hem de kumandalı bu arada. Şöyle çıkartıyorum.
U S B girişli. Anladınız değil mi? U S B hub'a ne kadar ihtiyaç duyduğumu. Bakın bir tane U S B girişi daha. Bunlar laptopum yetmez ki. Laptopumda iki tane var yani. Şöyle ayakları var. Yakından gösterdim değil mi ben size? Tamam. Evet. This is kumanda. Bir de kullanma kılavuzu gibi bir şey. Umarım çalışır. Bütün ürünlerim çalıştı bu arada. Ayaklar şuradan içeri giriyormuş arkadaşlar. Ben böyle yaklaştırayım. Bir de şuradan ortadan da girebileceği yerler var. Artık, e, sizin bırakma şeklinize bağlı. Ve bunu gelen, e, dönüştürücü hub'a takacağım. Ben herhangi bir tane girişine taktım ve benim arka ışıklandırmam çok şey olduğu için bunları size nasıl göstereceğim biliyor musunuz? Bir saniye. Benim kameramın ışığı çok fazla arkadaşlar. Şimdi size ben göstereceğim bir saniye. Ne kadar gözüküyor. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ama bakalım kumandasıyla renk değiştirebiliyor muyuz? Bir dakika. Şimdi ben bunu kapatmak istiyorum. Aha, kapandı vallahi. Şu an açtım. Şu an kapatacağım. Kapattım. Hızlı bu arada. Açıyorum. Kapattım. Nice. Şöyle. Tamam. Evet, bu iki tane R G B renklendirme arkadaşlar bana, e, siteden yani Temu'dan, e, indirimli açıkçası sıfır nokta sıfır bir T L bir şey geldi. E, kampanyadan dolayı açıkçası bunu da böyle aldım. Bedavaya geldi bana. E, bizde alsaydım açıkçası altı yüz elli T L bir fiyat vardı. Bu arada en ucuzunu buldum yani. En ucuzunu bulmaya çalışıyorum. iki adet bu da altı yüz elli T L. Burada ise bedavaya aldım. Evet, isterseniz hızlıca ürünlerin, e, toplamasına geçelim. Ben bunu, e, Temu'da ürünlerim ne kadar etmiş açıkçası? beş yüz elli üç T L, vergimiz ise beş yüz on yedi ve totalde bin yetmiş bir T L vermişim yani. Ürün kadar vergi vermişim, neyse. Evet, isterseniz hızlıca bizdeki fiyat toplamına bakalım. Acaba bu ürünleri burada alsak ne kadar mal olurdu diye hemen, e, saatimizi hesaplamaya başlayalım. iki yüz on T L diyelim, artı, e, üç yüz yirmi T L toplayıcımız, U S B portumuz üç yüz yirmi T L. E, aydınlatma masaüstü R G B'miz o da altı yüz elli T L. Artı e, klavye ve, e, kulaklık temizleyicilerini, o aparatları saymayacağım. Çünkü birebir benzerini bulmadım. Bulsam da iki katı bir şeydi ama aa, hesaplamayacağım onu. Kalsın o. Mini tripodumuzda devam edelim. yüz elli T L'ymiş. Artı. E, bir çift parmaklığımız altmış T L'ydi. Açıkçası fiyatlar, e, bu bantta başlıyor ve olabildiğince ucuzlarını seçmeye çalışıyorum. Biraz benzerini bulmaya çalıştım. Sarı renkli bir şey bulmaya çalıştım. O da altmış T L'ymiş. Tabii biz dört çift aldık değil mi? Yani bu iki yüz kırk T L olacak açıkçası. Şimdi ise tabletler için bu, e, yumuşak silikon, e, tutucuları ne kadar ona bir bakalım. O da yaklaşık sekiz yüz on iki T L'ymiş. Onu da ben bir toplamak istiyorum. sekiz yüz yazacağım.
Tamam. Evet, bir sonraki ürünümüz çeşme ve musluk açacağı anahtar yani diyebiliriz. Onu Temu'da yaklaşık elli T L'ye falan almışım. E, buradaki e, fiyatı ise iki yüz T L'ymiş. Onu da toplayalım isterseniz. iki yüz yazalım. Eşittir. Evet, bir sonraki ürünümüz altı parça kulak e, temizleme kiti. Bu Temu'da yirmi yedi T L ve e, burada alsak yaklaşık fiyatı elli T L gibi bir şey. Onu da hesaplamak istiyorum. İki katı bir fiyat var yani. Evet, bir tane saatimiz kaldı. Bu saati elli üç T L almışım Temu'da. E, aynısını arattığımda stoklarda olmayan bir tane buldum. O da çok ucuza bir tane buldum. Yani ele, olabildiğince ucuz bir tane bulmaya çalıştım. O da yüz doksan T L'ydi açıkçası. iki yüz yazmayacağım. Direkt yüz doksan yazacağım. Olabildiğince insaflı davranacağım. Ve eşitlediğimiz zaman yaklaşık iki bin sekiz yüz on T L gibi bir fiyat çıkıyor açıkçası. Yani Temu'da totalde bütün vergilerle beraber harcadığım, e, paranın iki buçuk katından daha fazla bir para. Yani kararı size <laughs> bırakıyorum açıkçası. Ama güzel, faydalı bir video olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bütün fiyatları karşılaştırdığımızı düşünüyorum. Ve en önemlisi de ürünlerimin bozuk çıkmaması biraz sevindirici oldu açıkçası. Her neyse, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz arkadaşlar like atın mutlaka. Hoşça kalın.